Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte küçük yatırımcı için uzun vade fon sepeti hazırladım. Bu uzun vadeden kastımız arkadaşlar 1 yılla 5 yıl arası. En az 3 yıl, en az 5, en fazla 5 yıl arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir ama küçük yatırımcı için geçmiş senelere bakarak güzel bir fon sepeti hazırladım arkadaşlar. Başlayalım. Uzun vade için fon sepeti arkadaşlar toplam 8 tane fon ayarladım. Hemen hemen bütün kategoride fonlar var. Değişken fon var. Borçlanma araç fonu var. Hisse senedi fonu var. Yabancı borçlanma araçları var. Teknoloji fonları var arkadaşlar. Sırayla başlayalım kısa ve öz bir şekilde arkadaşlar. Birincisi TVD Deniz Portföy Metaverse Dijital Yaşam Teknoloji Değişken Fonu. Hemen bakalım arkadaşlar. Fiyatı 3 TL 75 kuruş arkadaşlar. Kendi kategorisinde birinci sırada gördüğünüz gibi. Yatırımcı sayısı 21.153. Bir ay getirisi %6. 3 ayda getirisi %24. 5 6, 6 ayda getirisi 55. Bir yıl getirisi 211 arkadaşlar. İkinci fonumuz DBH kod adlı Deniz Portföy Eurobond döviz borçlanma araçları. Arkadaşlar bu özellikle bunu niye seçtim? Bu hem TL hem döviz artı zamanda para kazanmak isteyenler için güzel bir fon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.19 kuruşla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi kategorisinde yine birinci sırada. Yatırımcı sayısı 13.740 kişi. Bir ay getirisi %4, neredeyse %5'e yaklaşmış. 3 ayda getirisi %15. Son 6 ayda getirisi %29. Son bir yıl getirisi %99 arkadaşlar. Üçüncü fonumuz İPB İstanbul Portföy birinci Değişken Fonu. Bu da çok beğendiğim bir fon arkadaşlar. Son fiyatı 0.43 kuruş. Kategori derecesi 3. Yatırımcı sayısı 30.036 kişi arkadaşlar. Son bir ay getirisi %10. 3 ay getirisi %14. Son 6 ay getirisi %41. Son bir yıl getirisi %70 arkadaşlar. Diğer fonumuza geçelim. MAK. Marmara Capital Portföy hisse senedi şemsiye fonu arkadaşlar.
Burada fonun fiyatı 51 kuruş. Kendi kategorisinde 30. sırada. Yatırımcı sayısı 46 bin kişi. Son bir ayda getirisi %14. Son 3 ay getirisi %19. Son 6 ay getirisi %28. Son bir yıl getirisi %119 arkadaşlar. Diğer fonumuz TCD. Tacirler Portföy Değişken Fonu arkadaşlar. Bu en çok 5 yılda getiren fonumuz. Benim de sepetimde olan bir fon arkadaşlar. Fiyatı 30 TL arkadaşlar. 30 TL 55 kuruş. Kategori derecesi 57. Yatırımcı sayısı 62. Son bir ay getirisi %10. 3 ay getirisi %14. Son 6 ay getirisi %14. Son bir yılda %76 arkadaşlar. Diğer fonumuza bakalım. TT İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlıklı Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi. Arkadaşlar bu son 2 aydır neredeyse %40-%50 getiren bir fonumuz. Son 2 gündür %5 düştü ama uzun vadede yine sepette olması gerektiğini düşündüğüm bir fon. Burada da örneğin arkadaşlar fiyatı 1 lira. Kategorisi 2. Yatırımcı sayısı 76 bin kişi. Çok güzel oranlar arkadaşlar. Son bir ay getirisi %37. 3 ay getirisi %51. 6 ay getirisi %10, 114. Son bir yıl getirisi %225. Diğer fonumuza bakalım arkadaşlar. TLE Aura Portföy Yabancı Borçlanma Araçları arkadaşlar. Bu da son fiyatı 14 TL 87 kuruş. Kendi kategorisinde ikinci sırada. Yatırımcı sayısı 66. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu halka arz veya diğer hisse senetleri gibi çok kişi katılmıyor. Çünkü çoğu insan fonun ne olduğunu bilmiyor. Ve uzun vadede emin olun burada çok yüklü miktarda yatırımcı gelecek ama biz şimdiden sizi uyarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü düşünsenize 30 kuruşa 50 kuruşa 1 liraya fon alabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar fonumuza dönelim. Borçlanma araçları fonumuz bir ay getirisi %4, 3 ayda %11, 6 ayda %26, bir yılda %98. Son fonumuza bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu yay. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu. Benim de yine sepetimde uzun süre tuttuğum bir fon arkadaşlar. Ben bu başladığım fonların çoğunu arkadaşlar bir en az 3, en fazla 5 yıl sepetimde biriktireceğim arkadaşlar. Burada fiyatta 672 lira. Biraz pahalı arkadaşlar diğer fonlara oranla. Yatırımcı sayısı 27.000. Kendi kategorisinde 21. Son bir ay getirisi %4. Son 3 ay getirisi %17. Son 6 ay getirisi %38. Son bir yıl getirisi ise %134 arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar bunların 5 yıl getirisine bakalım arkadaşlar sırayla. DVD. Hemen arkadaşlar burada fon karşılaştırması yazıyoruz. Burada DVD kodumuzu yazıyoruz. Burada arkadaşlar yeni bir fon olduğu için 5 yıl fon geçmişi yok arkadaşlar. En fazla bir yıl geçmişi var. %211. Çok güzel bir fon arkadaşlar bu. Diğer fonumuz DBH. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. 5 yılda 725, 3 yılda 409 getirisi olmuş arkadaşlar. Diğer fonumuz IPB. Hemen bakalım arkadaşlar uzun vadede yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 yılda %1644, 3 yılda 870, %870. Çok güzel oranlar arkadaşlar bunlar. Diğer fonumuza bakalım. MAP. MAK fonuna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 yılda %2503, 3 yılda %758 getirmiş. Diğer fonumuza bakalım. TCD. Evet arkadaşlar, 5 yılın şampiyonu. 5 yılda %2886, 3 yılda %557 getirmiş arkadaşlar. Diğer fonumuza bakalım. TTE fonuna bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. 5 yılda %2154 getirmiş. 3 yılda %613 getirmiş. Son fonumuza bakalım. TLE. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 yılda %598, 3 yılda %359 getirmiş. Son fonumuz arkadaşlar yay. Evet arkadaşlar, yaya da bakalım son fonumuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet. 5 yılda %1027 getirmiş. 3 yılda %390 getirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Uzun vade için düşündüğüm fon sepeti bu şekilde arkadaşlar. Küçük miktarda alabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir ama her ay düzenli alabilirsiniz. Birden almaktansa her ay düzenli bir şekilde almanız daha mantıklı olur sizin için. Dediğim gibi arkadaşlar, bu uzun vade en az 3, en fazla 5 yıl tutabilirsiniz. Ve emin olun güzel kazançlar elde edeceksiniz. Çünkü geçmiş geleceğin aynasıdır. Bunları geçmişteki performanslarını kendiniz gördünüz. Umarım faydalı olmuştur. Çoğu arkadaş da sürekli sitemde bulun. Niye böyle kısa kısa konuşuyorsunuz? Arkadaşlar, bizim kanalımızın amacı zaten bu. Ben size burada şimdi bir sürü grafik, bir sürü bilmediğiniz terimler kullanabilirim ama bizim kanalımızın amacı küçük yatırımcı. Yani Yatırım anlamında çok bilgisi olmayan insana biraz da hap bilgi anlamında kısa ve öz şekilde videolarımızı hazırlayıp e, trend olanları söylüyoruz. Uzun vadedeki yatırımlarını söylüyoruz. E, lütfen kimse bizi yanlış anlamasın. E, kanalımızın amacı bu. Umarım video faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.